Herkese tekrardan merhaba. TadımlıYorum serisine hoş geldiniz. Bugün SpellBreak oynuyoruz. SpellBreak büyü yapabildiğimiz bir Battle Royale oyunu. Yani büyücü olduğumuz, uçabiliyoruz. Ellerimizle büyü fırlatabiliyoruz falan. O tarz bir Battle Royale oyunu. Bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben de ilk defa deniyorum. Start ile başlayalım. Önce tutorial'ını yapacağız. Sonra eğer girebilirsek Battle Royale moduna gireceğiz. Ben biraz önce oynadım aslında tutorial'ını. Ama Battle Royale'ine girememiştim. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Ama önce tekrar bir tutorial kısmını size göstereyim. Oyunumuz böyle. Biraz Legend of Zelda Breath of Wild'a benziyor. Space ile uçabiliyoruz böyle bir yere kadar. Biraz da uçabiliyoruz işte. Ee, oyunda ekstra bir koşma tuşu yok. En fazla bu kadar koşabiliyoruz. Şuraya girelim. Biz Wallbreaker'mışız. Buraya girmemi istiyor. Başka yere ışınlayacak beni. dokuz aşamadan birisi bitti. Şimdi ikinci aşamaya geldik. Bu da zıplamayı öğretiyor bize. Zıplayınca şey olacak. Karşıya geçebiliyoruz zıplayarak işte. Tamam, geçtik. Anlatıyor işte, zıpladın mıpladın diyor. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamada artık kendi gücümüzü kullanma zamanı geldi. Şuraya çıkalım önce. Gauntlets, yani eldivenimizle gücümüzü kullanabileceğiz. Böyle bunları sol tık ile öldürebiliyorum. Şurada da diğer şeyimi verecek. Q ile topluca yakabiliyoruz bunları. Tak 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 tak. Minecraft'taki şeyler gibi yanıyorlar. Ee, moblar gibi. Şimdi şuraya gidelim. Buradan bana ne yapacağımı anlatacak. Diğer gauntlet'ımı vereceğim. Sağ elime taktığım. Şimdi E ile bir bomba atıyorum. Sonra diğer ateş atarak bunu patlatabiliyorum.
Ateş attım, patlattım. Ee, daha çok yanan bir zehirli madde atıyorum daha doğrusu. Diğer tuşla da iksir atabiliyorum. Şey, e, zehir atabiliyorum insanlara. Burada bir Common Wolf Blood Rune. Bu da bizim ultimiz gibi bir şey. Blood Rune aldım mesela. Blood Rune aldım. Kendimi güçlendirdim. Hızlandım daha doğrusu. Shift'e basarak güçlendirebiliyoruz kendimizi. Böylece daha hızlı koşuyoruz. Tek atabiliyoruz daha doğrusu bu rünü açtığımızda. Tamam, şimdi beşinci, altıncı şeye geldik. Burada bir de toplayabildiğimiz itemlar. Ee, Spirit, ruh şeyi, parşömeni. Bunu okuyalım bakalım. Bize şey verecek. Şunu da açalım. Bu da zihin parşömeni. Zihin parşömenini de açtım. Bu arada sağ tıka uzun süre basarsak daha da güçlü bir ateş atabiliyor. Öldürdüğümüz kişiden düşüyormuş bu scrolllar. Bakalım ne çıkacak parşömenden. Gördüğünüz gibi sol tarafta artıyor aşama aşama. Şuradan aşağı doğru inelim. Buradan ekipmanlarımızı alabiliyoruz. Kıyafetlerimizi falan, zırhlarımızı falan buradan alıyoruz daha doğrusu. Bunları da alalım. Aldım. Burada da bana iksir ve zırh şeylerini gösterecek. Zırh iksirlerini. Can iksiri ve zırh iksiri daha doğrusu. Mesela buradan damage aldım. Bana birisi şey yaptı, yıldırım attı. Buradan aldım iksirimi. Z'ye basarak kullanıyorum. Bu arada arkadan çok bir motor sesi geldi. Umarım R T X Voice bu sesleri yok ediyordur. Buradan da zırh iksirimi içtim. Böyle zırhım artmış oldu. Şimdi squad. Arkadaşlarımız mesela öldü. Öldü, geberdi bakın. Öldürecek. Üstüne bir şey düşecek, görecek.
Ölünce onu kaldırabiliyoruz. Ee, tekrar var edebiliyoruz daha doğrusu. Bakın şimdi F'e bastım, revive yaptım. Press F to revive. Geri geldi. Ama yine yok oldu. Çünkü tutorial'dayız. Şimdi M'ye basıp map açabiliyoruz. Map'ten practice modunu açıyorum mesela. Tutorial bitti. Practice haritası ise şöyle. Her şeyin bulunduğu bir harita. Kendimizi test edebileceğimiz bir harita. Bunları böyle öldürebiliyorum falan. Yanın ulan. Pardon, yanlış yere attım. Tamam. Şimdi Battle Royale moduna girmeyi deneyelim. Daha önceden denedim, olmamıştı. Umarım bu sefer olur. Olmazsa da göstereceğim. Benim asıl karakterim bu. Şuradan Battle Royale seçelim. Bakalım Battle Royale girecek mi? Battle Royale. Pardon, Battle Royale seçememişim. Önce Battle Royale seçmem lazımdı. Şuradan Battle Royale seçtim. Squad'ı seçtim. Şimdi ateşi seçeceğim. Bakalım bu sefer bulabilecek mi? Yani yeni çıkan bir oyun için neden bir oyun bulamıyor bu anlamadım ben bunun. Serverları falan mı sorunu var? Serverlar mı kapalı? Keşke bir açıklaması olsa. En azından Fall Guys'da falan oyun içinden neden kapalı olduğunu açıklıyordu. Bakın, Unexpected server error happened. Bir e, bilinmeyen bir server sorunu yaşandı diyor. Allah Allah. Neyse, bu şeyi gösteremeyeceğiz maalesef. Practice moduna girelim. Size bazı özellikleri göstereyim en azından. Şunları toplayalım. Bunları teker teker göstereceğim size. Bunlar rünlerimiz. Rünler şu anlık umurumda değil. Şuradan amulet almam lazım.
Yıldırım atabiliyorum bu amulet ile. Diğer tarafımı da ateş amuleti attım. Bildiğin fireball atıyorum. Fireball. O shift ile hem görünmez oluyorum hem de hızlanıyorum. Ee, bu şey ile, rune ile. Üstelik beş saniyede bir çıkıyor yani, bayağı iyi. Bakın rune'ü açtım mesela. Görünmez oldum. Başka bir rune seçelim. Bu rune ise ne işe yarıyor bakalım. Daha çok uçmamada falan mı yarıyor acaba? Aynen. Bu rune de böyle bir rune işte. Bir de ışınlanma, ışınlanmamıza yarayan bir rune var. O en çok sevdiğim. Ona bakalım. Ee, Invisibility. Buna baktık. Işınlanmamıza yarayan rune hangisiydi? Şuydu herhalde. Aynen. Teleport. Teleportation rune. Bu rune ile ışınlanabiliyoruz. Şöyle bakalım. Seçtiğimiz yere ışınlanabiliyoruz şöyle. Işınlandım mesela. Başka ürünlere de bakalım. Bir de başka amuletlere bakalım. Bu amuletle ok atabiliyorum. Bam. Bu bizim biraz önceki toksik şeyimiz, amuletimiz bu. Yıldırım atıyor. Ha, bu güzel. Hava atıyor bu. Sınırsız atabiliyorsunuz böyle. Pat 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 pat. Bu güzel. Bunu hoşuma gitti. Şöyle ışınlanalım mesela şuraya. Bayağı uzağa ışınlanabiliyoruz aslında böyle. En azından görebildiğimiz ufumuzun yettiği yere ışınlanabilmemiz mümkün. E ile de bir hortum oluşturuyoruz şurada mesela. Ey düşman, al sana hortum. Mesela mesela işte böyle. Spellbreak böyle bir oyun. Mekanikler falan hoşuma gitti ama maalesef oyun yeni çıktığından mıdır nedir bilmiyorum. Battle Royale modu açılmıyor. Ee, incelememize, tadımlamamıza büyük zarar verdi bu durum. TadımlıYorum serisi maalesef sadece mekanik tadımlamaya yaradı. Oyunun genelini tanım şey yapamadık, tadımlayamadık. Neyse, eğer açılırsa videonun devamını eklerim. Açılmazsa ikinci bir video ile ee, şey yapacağız artık.
Ee, Battle Royale modunu da inceleyeceğiz, tadımlayacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunla kalın. Hoşça kalın. Niye, niye tekrar hoşça kalın dediysem. Tadımlayamadım bu sefer. Battle Royale modu açılmadı çünkü.